Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Les mille mots les plus utilisés en français. Fransızcada en çok kullanılan bin kelimeyi çalışıyoruz. Serinin yetmiş sekizinci videosundayız. Her videoda on kelime ve on cümle çalışıyoruz. Toplamda yüz videodan oluşan bir seri. bin kelime ve bin cümle çalışıyoruz. Hem Fransızcada en çok kullanılan bin kelimeyi ve telaffuzlarını çalışıyoruz. Hem kelimeleri örnek cümleler içinde kullanıyoruz ve cümle tercümesi yapıyoruz. Haydi başlayalım. Öncelikle les dix mots yani on kelimeye bakalım. Comme d'habitude, her zaman olduğu gibi demek. Le héros, kahraman demek. Burada bir ekleme yapalım. Şimdi çoğulunu söylesek. Şöyle bir yazalım. Öğrenciler zaman zaman hata yapıyorlar. Bunu les zéros diye okuyorlar. Les zéros. Böyle okursak Türkçe'ye sıfırlar gibi bir karşılık veriyor. Çoğulunu da les héros diye okumamız gerekiyor. Bunu aklınızda tutun. Le guide, kılavuz, rehber demek. Expliquer bir fiil, açıklamak, anlatmak demek. Ensemble, birlikte demek. Şimdi tekrar bir okuyalım. Comme d'habitude, her zaman olduğu gibi. Le héros, kahraman. Le guide, kılavuz, rehber. Expliquer, açıklamak, anlatmak. Ensemble, birlikte demek. Şimdi les dix mots yani on kelimeden kalanlara bakalım. La terre, yer, toprak, dünya demek. C'est possible, mümkün, bu mümkün. C'est impossible, imkansız, bu imkansız. Okurken c'est impossible diye okuduk. Zira burada liaison var. Hadi ekleyelim şuraya. Liaison ulama demek. Okurken iki sesin birleştirilmesi. En dehors de, den başka, dışında. La production, üretim, ürün demek. Şimdi bunları da tekrar bir okuyalım. La terre, yer, toprak, dünya. C'est possible, mümkün, bu mümkün. C'est impossible, imkansız, bu imkansız. En dehors de, den başka, dışında. La production, üretim, ürün. Şimdi öğrendiğimiz bu kelimeleri cümle içinde kullanarak ve cümle tercümesi yaparak iyice pekiştirelim, aklımızda kalsın.
Tu as raison comme d'habitude. Sen her zamanki gibi haklısın. Comme d'habitude burada. Le héros du roman est un vieil homme. Romanın kahramanı yaşlı bir adam. Le héros burada. J'avais travaillé comme un guide pendant les vacances d'été. Yaz tatilinde rehber olarak çalışmıştım. Cümlenin zamanını ne? Zaten buradan anlıyorsunuz. Şuraya çekelim. Cümlenin zamanı plus que parfait. Plus que parfait. Bu seride kelimeleri kullanırken farklı zamanlarda cümleler oluşturmaya dikkat ediyorum. Böylece dil bilgisi konularını da çalışmış, tekrar etmiş oluyoruz. Le plus que parfait mişli geçmiş zaman. Mişli geçmiş zaman. Zaten Fransızcadaki zamanları farklı videolarda detaylı bir şekilde anlattım. İsteyenler onları izleyerek çalışabilirler. D'abord, vous devez expliquer comment vous avez préparé les articles de l'accord. Öncelikle anlaşmanın maddelerini nasıl hazırladığınızı bize anlatmanız gerekiyor. Expliquer burada. Şunu da ekleyelim. Yine öğrendiğimiz kelimeleri cümle içinde kullanırken farklı zorluk derecelerinde cümleler yazmaya da dikkat ediyorum. Nous devons examiner l'accord ensemble. Anlaşmayı birlikte incelemeliyiz. Ensemble burada. Hadi cümleleri de tekrar bir okuyalım. Tu as raison comme d'habitude. Her zamanki gibi haklısın. Le héros du roman est un vieil homme. Romanın kahramanı yaşlı bir adam. J'avais travaillé comme un guide pendant les vacances d'été. Yaz tatilinde, yaz tatili boyunca rehber olarak çalışmıştım. Zira pendant boyunca demek. D'abord, vous devez nous expliquer comment vous avez préparé les articles de l'accord. Öncelikle anlaşmanın maddelerini nasıl hazırladığınızı bize anlatmanız gerekiyor. Nous devons examiner l'accord ensemble. Anlaşmayı birlikte incelemeliyiz. İncelemek zorundayız. Yine cümlelerimize devam edelim. Voyage au centre de la Terre est l'un des romans de Jules Verne. Dünyanın merkezine yolculuk ya da seyahat Jules Verne'in romanlarından biridir. La Terre burada. Si vous étudiez régulièrement, c'est possible d'apprendre le français. Eğer düzenli olarak çalışırsanız Fransızca öğrenmek mümkündür. C'est possible burada. C'est impossible de voir cette plage vide. Bu plajı boş görmek mümkün değil. C'est impossible. Vous pouvez utiliser votre téléphone portable en dehors des heures du travail. Cep telefonunuzu mesai saatleri dışında kullanabilirsiniz ya da İş saatleri dışında kullanabilirsiniz. Quels sont les différents modes de production de l'électricité? Elektrik üretiminin farklı yöntemleri nelerdir? Prodüksiyon burada, en dehors de'yi de burada kullandık. Şimdi bu cümleleri de tekrar bir okuyalım. Voyage au centre de la Terre est l'un des romans de Jules Verne. Dünyanın merkezine yolculuk Jules Verne'in romanlarından biridir. Si vous étudiez régulièrement, c'est possible d'apprendre le français. Eğer düzenli olarak çalışırsanız Fransızca öğrenmek mümkündür. C'est impossible de voir cette plage vide. Bu plajı boş görmek mümkün değil, imkansız. Vous pouvez utiliser votre téléphone portable en dehors des heures du travail. Cep telefonunuzu mesai saatleri dışında kullanabilirsiniz. Quels sont les différents modes de production de l'électricité? Elektrik üretiminin farklı yöntemleri nelerdir? Ve la fin de la vidéo, yetmiş sekizinci videomuzun sonuna geldik. Les mille mots les plus utilisés en français. Fransızcada en çok kullanılan bin kelimeyi çalışmaya devam ediyoruz. yüz videoluk bir seri. Her videoda on kelime ve on cümle, toplamda bin kelime ve bin cümle çalışıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.